Avrupa'da başarı için Okan Buruk yerine taraftarlar Fatih Terim'in gelmesini istiyorlar. Sizce böyle bir şey olabilir mi?
Yani bu çok radikal bir şey olur. Fatih Terim tabii ki Galatasaray için bir efsane. Çok büyük bir hoca, büyük bir lider. Ama Okan Buruk'a haksızlık olur. Şimdi bu bugün çok dillendirilen bir şey bu. Yani Türkiye Ligi'nde tamam şampiyon olmak güzel, 3 yıl üst üste olmak güzel ama Avrupa'da bir türlü başarı gelmiyor. Onun için de Fatih Terim göreve gelsin diye sosyal medyada binlerce yorum var. Ama bu Okan Buruk'a haksızlık olur. Elbette ki ilk maçtaki 5-1'lik mağlubiyet, bir hezimet çok kötü bir şey. Fakat hemen de Okan Buruk'u infaz etmenin, onu gömmenin gereği yok. Sonuçta bu takımın teknik direktörü. Ama şunu da söyleyeyim, bundan sonraki maçlarda başarısız olursa bu biraz önce söylediğimiz yani İmparator Fatih Terim sesleri daha yükselmeye başlar. Bunun da önüne geçemezler.